Eğitimi al ve hemen işini kur. Profesyonel bir koç olmak ister misin? Hemen işini kurmak, hemen ofisini açmak ve devletten resmi meslek kimliğini almak ister misin? İşte sizler için çok özel bir paket hazırladım. Bomba gibi bir paket. Ben yıllardır maddi manevi çok uğraştım. Ve benim buradaki emeklerim de birçok insana yol olacak, yöntem olacak. Bu eğitim paketinde neler var? Temel koçluk eğitimi, yaşam koçluğu eğitimi, Certified uzman koçluk eğitimi, yapay zekalı koçluk destekli eğitim ve bir de sizlere özel bonus eğitim. beş eğitim alınca uluslararası geçerli belgenizi alıyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Asıl bomba şimdi geliyor. Bir, stajınızı tamamlıyorsunuz burada. Mesleğinizde hakikaten uzmanlaşıyorsunuz. Ben koçluk, danışmanlık nasıl yapabilirim? Bunun yol yöntemlerini öğreniyoruz. Aldığınız belge çekmecede kalmıyor. İki, I C F Dünya Koçluk Merkezi kaydınızı yap-, yaptırıyorsunuz. Üç, Bakanlar kaydınızı yaptırıp M Y K sınavına girip devletten resmi koçluk ve eğitim uzmanlığı kimliğinizi alıyorsunuz. Dört, hemen size ofisinizi açıyoruz. Fiziki ya da online sizin tercihinize kalmış. Ofisinizi açıyoruz. Ertesi gün işinize resmi olarak başlayabiliyorsunuz. Ve beş, vergilendirme sisteminde avantajlar nelerdir? Hangi avantajları nasıl kullanabilirim? Size özel bir hesapta açılıyor. Hepsi resmi yollarla. İşte bomba gibi bir paket. Ben yıllardır maddi manevi çok uğraştım. Sizler de bu eğitimleri alıp tamamlayıp ve hemen işinizin başına geçin. Her şeyi resmi yoldan en güzeliyle profesyonel bir şekilde yapmaya başlayın. Benim yıllardır maddi manevi emeklerim sizlere çok kısa yoldan rehber olmuş olur.